Ya abi çok sıkılıyoruz ya. Yapacak bir şey.
Çocuklar, öğretmenlerinizi alın. Bugün yaz kampında bir gün geçireceğiz.
Hadi çocuklar, Allah'a emanet. Doğanın kokusu ne güzel. He, biz burada ne yiyeceğiz? Ot mu kemireceğiz? Ne yiyeceğiz? Adam haklı hocam. Ne yiyeceğiz biz burada? Ot mu kemireceğiz? Ne yiyeceğiz? Hayır çocuklar. Sadece zıkkım yiyeceğiz.
Tadına bak!
Abi sen bunu nasıl bu halde koydun ya? Bunun adamın içinden geçmişsin de biz bence bunu ormana atalım. Yoksa bizi suçlarlar. Lay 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 lay. Evet, bu adamı atmakla çok memnun kalıyorum. Hadi bay bay. Artık o adam yok. Denizin güzel manzarasıyla güzelce rahatça oturabilir.
Teşekkürler Berkan. Ay Allah, ben nereye gelmişim be?
Havada bulut, onun gelmesini unutak. Ha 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 ha. Ula sen ölmemiş miydin lan?
Öncelikle yemek bulmaya çalışıyorum. Biz de burada çadırları kurmaya çalışıyoruz.
Aga şu ağaçtaki meyveler biraz sağlıklı şeylere benziyor. Hoppa, ben onları alam. Oğlum bu bal gibiymiş. Aa! Omurgalarını çalacağız. Çabuk gizli depomuza götür. Lan DSA bizi kaçırmışlar, bizim organlar gitti çabuktan. Hadi bismillah. İlk defa doğru dedim Mehmet lan. Doğru bildiniz. Sizin organlarınızı satacağız. Ama ilk önce biraz yaşamanıza izin vereceğiz. Biz kızların yanına kaçıyoruz. Siz de burada ekmek kemirin. <laughs> Sür sür kızlara sür. Onlara biraz benim babamı çakak. Akıl yoksunlar ya bunlar. Elimizi bile bağlamamışlar. Durun lan, sizinkileri de çıkartam.
Lan. Aa, patron senin yapacağın işe. Oh oh, canımı da değsin. Oh oh. Patron senin yapacağın işe ya. Hı.
Bu burada bitmedi. Bu burada bitmedi.
Oğlum buradan sıkıldım artık ya. Hop. Abi biz de geldik. Oha, büyük bir süpermarket var. Hadi koşun girelim içeriye. Sonra bir tane banka soyarız. Abi her şeyi aldık. Bence artık gidelim. Hatta gidelim ya. Ödemeyi nasıl yapacaksınız? Ben de yoksa ben sizi şimdi burada tüfekle vurayım. Hoppa. La.